Evet, iki bin yirmi dördün son gününde şöyle kitaplarımı karıştırırken iki bin yirmi dörtte ne okudum diye bakarken e, güzel bir tevafuğa rastladım. E, şöyle bir tevafuk olmuş. E, iki tane biyografi eseriyle, e, biriyle başlamış, diğeriyle bitirmişim yılı. E, Muhammed Mursi ile başlamıştım. iki bin yirmi dört yılında ilk okuduğum kitabı Muhammed Mursi'nin biyografik bir eseri. Ferhat Özbadem tarafından kaleme alınmış romansı bir, e, kitap ve, e, Muhammed Mursi'nin, e, hayatını ele alan bir kitaptı. Yine Safahat'ten seçmeler, e, olarak da değerlendirilen Safahat'ten seçilmiş seçkilerden oluşan bu şiir kitabı da aslında Muhammed Akif'in, e, bir nevi girişinde de zaten biraz hayatı anlatılmış, e, biyografi, e, benzeri bir kitap. E, öyle bir tevafuk oldu. E, aslında ikisinin de, e, mazlumca bir e, vefatı oluyor. İkisi de aslında hemen hemen aynı akibete maruz kalıyor. Birisi Muhammed Mursi bizim zamanımızdan yirmi birinci yüzyıldan, birisi de işte yirminci yüzyılın ilk başlarında, e, yaşam, e, sürmüş, mücadelesiyle, işte İstiklal Marşı'yla, e, tarihe yön vermiş şahsiyetlerden birisi. Dolayısıyla aslında bugünden yarına baktığımızda aslında çok şeyin değişmediğini görüyoruz. E, Muhammed Mursi en yakını, e, tarafından, yani, e, kendisinin bizzat Genelkurmay Başkanı yaptığı Sisi tarafından ihanete maruz kalıp, e, cezaevinde, zindanda şehit oluyor, vefat ediyor. E, Muhammed Akif Ersoy da İttihat ve Terakki'yi desteklemesine karşılık, e, İttihat Terakki kadroları tarafından gadre uğramış, Mısır'a göç etmek durumunda kalmış ve en son vefat edeceğinde vatana uğramak durumunda kalmış ve mazlumca bir şekilde vefat eden birisi. Dolayısıyla, e, bugünden yarına baktığımızda aslında mazlumların, e, şahsiyetli duruşların aynı akibete maruz kaldıklarını görüyoruz. Aslında bu bir kayıp değil. Zahiri, e, anlamda mağlubiyetler her ne kadar mağlubiyet olarak gözükse de en büyük galibiyettir. İnsanın şahsiyetini, duruşunu, adamlığını, yiğitliğini terk etmeden dimdik ayakta durarak kendi olarak kalması ve kendi olarak yaşaması en büyük amaçlarımızdan olması gerek.